Hasat işlemi en alttaki olgunlaşmış bitkileri almaya başlayarak yapılır. Ee, kenarından bir çizik atarız yaprağın. Sonra bitkiyi kenarından bu şekilde sıyırarak alırız. Bu gördüğünüz yaprak en alttaki yapraklardan biri olmadı ama yine olgunlaşmış yapraklardan bir tanesi. Biz bu yaprağı kopardığımızda bu işin en önemli detaylarından bir tanesi şu. Ee, bitki yaprak koparıldığı andan itibaren dört saat içerisinde işlemeye girmek durumunda. Eğer ki soğuk zincirle gelmeyecekse, eğer soğuk zincirle gelecekse yetmiş iki saat içinde altı derecede soğuk zincirle tesise gelip işlemeye girmek durumunda ki içindeki değerleri kaybetmesin bir, iki, aloe'nin jele çok fazla sızmasın. Sonra tesiste küçük bir işlemden geçirerek aloe'ni akıcı olmayan bir hale sokuyoruz ki işlerken, ham madde yaparken içindeki jele aloe'nin bulaşmasın. Eğer aloe vera ürünü kullanıyorsanız ve size alerji yapıyorsa bu aloe vera'dan değil, içindeki aloe miktarındandır ham maddenin. İçindeki aloe miktarı ne kadar yüksekse size o kadar alerji yapar. Evde bir yaprağı tüketirken yapmanız gereken şey bu şekilde kesip suyun içinde bekletiyorsunuz on beş yirmi dakika. Tamamen aloe'ni akıyor. Sonrasında içindeki jeli fileto halde çıkararak, aynı balık fileto gibi dış kabuğundan arındırarak, hiçbir şekilde yeşil kabuk barındırmayarak Ee, içindeki jeli mikserden geçirerek veya salataların üzerine doğrayarak tüketebilirsiniz. Ama günlük tüketim miktarı çok önemli aloe vera'da. Eğer bunu hastalık için kullanacaksak günlük yüz ile yüz elli mililitre tüketmemiz gerekiyor. Yaprak olarak alışı ile ilgili e, şu an çalışmalarımız var, görüşmelerimiz var. Yakın süreçte e, bazı zincir mağazalarda bu şekilde yaprak halde satışa başlayacak. Aloe vera'yı yurt dışında ham maddenin üretildiği tesislerde görmüş biri olarak Türkiye'deki modellemesini yapmak için bir girişime bulundum beş buçuk yıl önce. Şu an kendimize ait otuz dört dönüm bir alanda, fakat toplamda sözleşmeli çiftçilerimizle beraber yüz yirmi beş dönüm alanda üretim yapıyoruz. beş buçuk yıl önce ilk fidanlarımı getirerek başladım. Şu an kendimize ait otuz dört dönüm bir alanda, fakat toplamda sözleşmeli çiftçilerimizle beraber yüz yirmi beş dönüm alanda üretim yapıyoruz. Öncelikle ürettiğimiz ham madde aloe vera e, yaprak içi jeli olarak üretiyoruz şu an. Bununla ilgili geçerli olan sektörler herkesin bildiği gibi kozmetik sektörü ama kozmetik dışında sağlık sektörü, gıda takviyeleri, içecekler ve bunun dışında işte hijyen, e, temizlik, kişisel bakım ürünleri. Şimdi Hindistan'da bir firmanın geliştirmiş olduğu bir kalem pil, bio kale, e, bio pil diye geçer, doğa dostu bir pil. Aloe vera jelden üretilir. Biz de kendi bünyemizde aloe, aloe vera jelden e, jel akü çalışmalarımız başladı bu konuda. E, dronlar olsun, elektrikli arabalar olsun, bunlar da kullanılmak üzere. Aloe vera ham madde satış fiyatlarımız sekiz eurodan başlıyor. Aloe vera ile ilgili e, dünyada çok ciddi büyük bir pazar var. Büyük bir pazar bizi bekliyor yurt içi için. Biz e, Türkiye olarak e, ne kadar e, bunun yetiştiriciliğini arttırırsak ve çoğaltırsak Avrupa pazarına girişimiz o kadar kolay olacak. Çünkü beş buçuk yıl önce bir dönüm alanda başlayıp şu an sözleşmeli üretimle birlikte toplamda yüz yirmi beş dönüme ulaştım. E, iki bin yirmi iki yılı için hedefim bin ile bin beş yüz dönüm arası. E, günlük bir ton işleme kapasitesiyle yola çıktım. E, önümüzdeki üç ay içerisinde bunu beş tona çıkarmak durumundayım ki ham madde talebini bu şekilde karşılayabileyim. altı tonun şu an yaprak maliyeti, yaprak olarak alım fiyatlarım benim yetmiş seksen bin lira civarında değişiyor. Çünkü euro bazında alıyorum yaprağı. Bu seneki beklentimiz yaklaşık olarak on beş yirmi milyon lira civarında. Ee, Bu da demektir ki yaklaşık otuz milyon kırk milyon civarında bir ithalatın önüne geçmiş olmamız anlamına geliyor ki bu da ülkemiz için ciddi bir katkı.